Hayriye Belediye Başkanı Sayın Mehmet Canpolat gerçekten tanırım da kendisini. Çok güzel bir başkandır. Çalışmaları da yerinde. Yani çok güzel çalışma yapıyor, çok güzel şeylere imza atıyor. Böyle başkanların devam etmesini istiyoruz. Böyle başkanları aramızda görmek istiyoruz. Bu vesileyle de gerçekten Mehmet Can Beyli her tarafta herkes söylüyor. Yani çalışıyor adam. Çalışıyor. Şanlıurfa'ya hayırlı olsun. İyi bir başkandır. Seviyoruz, destekliyoruz. Bu arada Karaköprü Belediye Başkanı da çalışıyor. Onu da unutmayalım. Metin Baydilli o da çalışıyor. Gerçekten böyle başkanlara ihtiyacımız var. Karaköprü mesela Urfa'nın metropolü olmuş. Metro yani Urfa'da Karaköprü dediğin zaman birinci sınıf yer. Adam sağ olsun çalışıyor, güzel şeylere imza atıyor. O Mehmet Canpolat. Bu insanlar çalışıyor. Allah kuvvetlerini arttırsın. Metin Bey, Metin Baydilli gerçekten güzel olan ne varsa, güzel olan ne varsa gençler için, yaşlılarımız için, yani bayanlar için güzel olan ne varsa Metin Baydilli o hizmetten kusursuz yapar. Ben ona inanıyorum. Ona, Mehmet Canpolat'a ben bunlara inanıyorum. Bunlar hizmetin gerçek adı.